Şimdi şu an bu videonun yerinde Minecraft'ı bitirdiğimin 1.20 sürümde bitirdiğim oyunun normalde 3. bölümü olması lazımdı. Biliyorsunuz. Olmamasının sebebi ben çünkü videoyu stokluyorum. Sonra da siliyorum. Yani siliyorum değil mi? Stokluyorum, atıyorum ve siliyorum. Yani devam şu an ikinci bölümden sonraki bölümler gelecek ya. O bölümlerde bunu ikinci bölümü çekip bozunu falan söylemeyeceğim. Çünkü zaten söylediğim diye bir şey yok. Şöyle arkadaşlar. Ben stokluyorum. Öyle yapıyorum. Video öyle atıyorum. Stoklamak çok güzel bir şey aslında ama arası planları bozabilir. Ben bozdu. Çünkü ben videoyu attım. Video yüklenmedi. Video YouTube'da yüklenmedi. Ben tabii bunu görmedim. Sildim. Bugün 3. bölümü atacaktım. Bir baktım. 3. bölüm yok. Yani yok dediğim 3. bölüm değil. 2. bölüm yok. Ben de bir ne oluyor diye bakayım dedim. 2. bölüm yüklenmemiş. Sebebini bilmiyorum. Tövbe estağfurullah. Yani her türlü yaş izleyebilir. Normal sadece bu, normal Minecraft videosu çektim. Abartı bir şey çekmemiştim. Ondan bu sadece öylesine söylemek için, anlatmak için arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme dümdüz devam ediyorum. Diğer bölümlerinde böyle ikinci bölüm hakkında hiçbir şey konuşmayacağım. Büyük bir yere atlamış olacağım. İkinci bölümde ne yaptım dersen evi tamamladım. Çok fazla demir kastım. O demirlerden zırh falan yaptım. Köpeklerim oldu. 6 tane galiba. Ya 3. bölümdeydi ya da 2. bölümdeydi onlar. Galiba 2. bölümdeydi. 6 tane köpeğim oldu. Sonra çoğu git. Sonra o köpekleri içeri soktum. Hallettim. Videoyu bitirdim. Sonra bir köy bas. Sonra bir tane köpek ayakta kalmıştı. Ona bir şey yapacaktık.
Ben de videoyu durdurmuşum. Sonra gel ya da bitirmiştim. Sonra 3. bölümde hatırlıyorum, yani bu kadar hatırlıyorum ya da oradan köye gitmiştik falan. Öyleydi. Orada benim o tek başına gelen köpeğim ölmüştü. Gerisini ya da bu biraz fazla oldu. Böyle arkadaşlar. O video böyleydi. Çok güzel bir videoyu da çekemedim. Ondan beni affedin. Zaten 4. bölümden ya da 5. bölümden sonra full Roblox videosu, farklı oyunların videosu gelecek. Size bir kopya. Ondan lütfen bir şey olmasın. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu video buraya kadar da kısa olacak. Bu sadece haber, yani uyarı. O yüzden bay bay.